Arkadaşlar bugün e, ne yapalım? Şu biletleri kasacağım. Benim kaç biletlerim var? Benim altı biletim var. Bugün biletleri kasacağız. Mega ağaca e, başlayalım. Boya savaşı geliyor. Her zaman boya savaşı geliyor zaten. Başka bir şey gelmiyor. Başka. Bu arada ne seçebilirim? Ha, burada hepsini seçebiliyoruz. Şey de öneriyor adam. Tamam. Şey de alalım. Hadi. Oy. Ben de o zaman keşke Dynamike kalsaydım. Bakın. Gümüş iki şey bende. Ölün lan. Arkadaşlar şöyle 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 gidelim. Kapla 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 kapla, Darryl geldi. Darryl geldi. Darryl geldi. Öl kanka. Tamam, yine aldık. Kaçıyoruz. Şöyle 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 alıyorum. Ben gitmiyorum oradan. Oradan top gidiyor sana. Hadi yes. Kazandık. Lan çabuk. Oğlum ne yapıyor? Yes. Bu maçı kazandık. Star hediyesi. Başka bir şey gelmiyor. seksen şey geldi. Şurada yeni etkinlik var. Hediye talanı geldi. Hediye talanında lan ne oluyor? Hadi Ruh savaşı gelsin. Hadi. Lan. Bu ne arkadaşlar? Ben başlasın gelirim. Arkadaşlar oyundan çıkıp yeniden girdim. Ya başlamıyordu çünkü. Yeniden bakalım. Yine hediye talonu geldi lan. Ne seçelim? Hediye talonunda Piper iyi gidiyor. Sen de Mortis al.
Al hadi yes. Takım full hiper yine. Buzz ışık yılı. Oyunda her zaman dünyanın en çok kullanılan karakteri falan olacak yani Buzz ışık yılı. Çok fazla kullanılıyor.
Give me some sugar.
Haritaya bakmadan seçtim Piper'ı ya. Neredesin sen? Ah. Çıktı. Woo. Neredesin lan? Yes. Piper'dan da kaçtık. Dur Buzz ışık yılına sataşalım. Not at buraya.
Fork in me. I'm done.
Ah. Lan Miko geliyor. Mort. Bravo.
I'm
Lan öl. Yes. Tamam bizimki gitsin.
Bless your heart.
Spike bizde çok iyi oynuyor. Şimdi lan Spike Spike Spike. Yes. Lan maç bitmiyor. Aa, onlar da koydu ya.
Goodness gracious.
Oğlum. Lan saldırsana Mortis.
I'm sugar and spice.
Atacaklar ha. Al işte ya. bir sıfırdan iki bir yaptılar. Yine hediye alanı yeter. Bu hediye alanında Dynamike alacağım. Gidenleri dondururum en azından. Son anda seçtiler. Bir de söylemeyi unuttum sanmayın. Abone olup like atın ha. Bu ne ya? Full gümüş, full altın.
Now you see how it's done.
Ay. Az kalsa öldürüyordu. Oğlum bizim takım ne yapıyor?
Mortis. Bizim Mortis o ikisi lan. Gelen yok. O da kesin Jackie. Yes. Ah be. İşte öyle Jackie durdurursak olmadı. Jackie geliyor bana. Aa! Kaç. Lan son anda değdi ya. Şu story'i durdurun. Hadi. Lan hayır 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 hayır. Attı yine ya. Yine kaybettik. Neyse ki görev bitmiş oldu. Bakalım hangi görevler var. Ee, şey görevin on beş düşman yok et var. Yine mi robot avı ya? Çok çıkıyor bu bana. Robot avında en iyi kim var? Ben canı çok Frank alayım ben. Ama Edgar da olurdu. Şu maç bitsin geliyorum. Arkadaşlar canı çok diye aldık. Bir canı var lan. Bir can ne oğlum?
I'm sugar and spice.
Neyse ki her şeye tek atıyoruz. Ay az kalsın ölüyordum. Yes. Bravo. Ah! Hadi Mortis bravo. Oğlum bu ne?
I'm sugar and spice.
Ya oğlum bir can çok gıcık. Normal olsa anlayacağım da bir can. Bir de atışı çok yavaş oluyor. Vur artık şuna. Yes. Kaç kişi öldürdük acaba? Ulan! Adam çok pro bir şekilde üçümüzü de öldürdü. Lan ne oluyor? Oğlum bunlar almaya başladı ya.
Oh, stick a fork in me.
I'm done.
Oğlum bu ne? Lan! Sinir oldum ha. Şu maçı kazanayım geliyorum. Dan ya da durdurmayayım ya. Öl artık. Kanka ona vur. Yes. Alın artık lan al. Kaç. Ya mal mı ya? Yeter gıcık oldum. Al kaç. Son. Ölmesin. Yes. Kazandık maçı.
Buzz Lightyear to the rescue!
Arkadaşlar video bu kadardı. Görüşürüz. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bay bay.